Hadi lan. Tamam, şey yani. Gel ay, yapma lan. gel çabuk halil. Bak, bak buradayım işte açsana! Abi baba kardeşim yapma. Birader yapma. Gacın yapma ol. evladım. atın atınsin. Çekil.

<laughs> Hadi bin araba. Ya ne oldu bilmem. Benim ne olur araba bilmem. Ben bilmek istiyorum. Taksilik ben lütfen taksilik. <laughs> evet çocuklar. Soruların hepsi çok kolay. Hepsi de derslerde gördüğünüz yerlerden. Hiç çalışmamış olsanız bile dersleri tam dinlediyseniz hepinizin tam not alması lazım. Başlayın bakalım. Öğretmenim ben bir soruyu anlamadım. Anlaşılmayacak bir şey yok Mustafa. Hepsi çok kolay. Ya öğretmenim ya benim için kolay da arkadaşlarım için zor olabilir. Burak şebekliği de hadi başla. Geç kalacaksın. Öğretmenim ben de bir soru sorabilir miyim? Sor bakalım. İstediğimiz sorudan başlayabilir miyim? Muyuz? İstediğimiz sorudan başlayabiliyor muyuz? Hayır, başlayamıyorsunuz. Birinci sorudan başlıyorsunuz. Ya arkadaşlar biraz sessiz olur musunuz ya? Mehmetcan haklı. Herkes kağıtlarına dönsün. <laughs> Burada biraz pislik kalmış. Ne daha? Aha orada. Ha görmemiş şey, ama. Allah'ım ya her yere pislemişler. Ne söyle Nisan Mao? Ağam. Size bir şey diyeceğim. Yani yeni bir yola girdik ya, hani böyle tertemiz pırıl pırıl. Bu manada siz de yeni bir torba yasa çıkarsanız, benim bütün cezaları o torba yasanın içine koysanız... ...sonra onu böyle açsak, affetseniz beni, he? Aha, senin torbayasın. Hayvanları yemi kalmamış. Besle hayvanları. Yoksa kafana geçiririm. Hayvan oğlu hayvan. Aslanım. <laughs> Evladım ne yapıyorsun? Ben okula telefon getirmek yasak demedim mi? Ben şey, sel çekiyordum da hocam. Öyle mi? Ver bakayım nasıl çekiyordum. Evet çocuklar, son on dakika. Öğretmenim evet çok zor sormuşsunuz ya. Hiç de bile. Bak, yazan nasıl yazıyor? İnek işte inek. Ne olacak? Nihayet. Ee, bir şey mi dedin Mehmetcan? Ben niye ama? Çalışmadıysan yanarsın tabii Mehmetcan. Oh, kağıdın da bomboş. Ne güzel. Buyurun müdür bey. İyi dersler hocam. ...kaçak avlanan bir balıkçı yakaladım. Büyük bir olasılıkla suç ortağı da buralarda bir yerde. Hepinize başarılar arkadaşlar. Dedik sana o kadar sonuç. Mehmetcan... ...her türlü yaramazlığına alışın. Ama kopya çekmene hiç alışık değilim. Ne yalan söyleyeyim şaşırdım. Niye yaptın çocuğum bunu? Ömer'im Vallahi arkadaşlar çok patetti. Ben de merak ettim, deneyim dedim. Şımarma Mehmetcan. Soruma cevap ver. Özür üzerim öğretmenim. Sınav olduğunu unutmuşum, telaş yaptım. Peki çalışmadan girseydin kaç alırdın? Bilmem. Sıfırdan yüksek alırdın değil mi? Herhalde. Şimdi sıfır aldın. Sahi mi? Ne zannettin Mehmetcan? Kopya çektin diye sana beş mi verecektik? Bir de kendini kurnaz sanırsın. Hem bu hırsızlığını hiç unutmam. Hırsızlıkta ne alakası var öğretmenim? Çok ilgisi var Mehmetcan. Arkadaşlarının emeğini çaldın. Dua et ilkokuldasın. Yoksa disiplini boylamıştın. Şimdi çık dışarı. Sana gelince yardım ve yataklıktan sana da sıfır. Hangi dersin? Ne hangi dersen? Mehmetcan sosyal bilgilerden sıfır aldı. Ben hangi dersten sıfır aldım? Sen hangi dersi kırdın? Beden. Sana da bedenden sıfır. Ama ben handbol takım kaptanıyım koçun. Koçun kim? Haydar Hoca. Ona da sıfır. Sen de dışarı. Ay. Şu hale bak ya kadın eşek sudan gelinceye kadar dayak yiyor. Gıkını çıkarmıyor. Adam hiç tanımadığı bir kadına saldırıyor hem de öldürürcesine. Etraftaki insanlar da belgesel seyreder gibi seyrediyor ya. Yazıklar olsun. Biz ne zaman bu hale geldik Ali? Ne hale geldik biz? size çaktırmadan getirdiler hepimizi bu hale işte. Yani sözüm meclisin dışarı Sinema Hanım'da. Bu İstanbul'un karlarında hiç iş yok vallahi ya. Tamam bizim oralarda bir karına dokun, gör bak ondan sonra neler oluyor. Bırak Allah aşkına Hamiyet aa Sizinki de normal mi? Adam daha size dokunmadan tavayı geçir veriyorsunuz kafasına. Ama o senin yüzünden az mı ölüm kalım savaşı verdi? Aa, aa. Ya bak dokunmadan geçireceğim tabi. Ya e, dokunduktan sonra bir kıymeti kalmaz ki senin hanım. Dokunulmazlık kazanmak istiyorsan baştan kıracaksın adamın kafasını. Doğru. Selam millet. Aa baba mı buradaymış. Ne haber hocam? Hoş geldin Fındık. Hoş geldin be ya. Hoş bulduk be ya. <laughs> Anne. Baba, siz yemeğe çıkmayacak mıydınız? Birazcık planlarımız değişti. Baba, ne oldu eline? Yok bir şey. Anne? Yok bir şey oğlum. Kavga mı ettin yine? Yok be oğlum. Duvara çarptım. İyi çarptın mı bari? Ağzı burnu daldı mı iyice? O zaman, <laughs> Mehmet cana da portakal doğrasın. Hadi bakalım sen. Allah aşkına iyi bir haber ver Bülent. İyi haber mi istiyorsun dostum? Hastanenin tanıtım işini biz aldık. İyi süper. E şey sözleşme falan? E sözleşmeyi imzaladık. Ha konsepti falan beğendiler yani. Çok beğendiler yani. E, bir an önce başlamamızı istiyorlar. İyi başlarız. E, başlayalım da birkaç küçük bir şey var seninle konuşmamız lazım. Tamam akşam gelin konuşuruz. Usta ne oldu sana ya? İyi haber istiyorsun. Veriyorum ama sana tık yok. Ne tık oğlum? Yani işte sevinmen, çalık atman falan gerekmiyor mu? Ha yok be sevindim. Sevinmez olur muyum? Neyse hadi akşam gelin konuşuruz. Peki. Tamam dostum. Allah Allah. Ne oldu? Bir terslik mi var? Anlamadım. Gel. Ne oldu? Hayırdı? Anlatmayacak mısın? Hastanenin reklam işini almışız. Oley be! Ali? Gerçekten mi? Hı, vallahi sayende. E iyiymiş. E, o zaman avantamı alırım. O kadar iş bağladık bugüne bugün.